Herkese merhaba. Ee, TesterYou'nun podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Aysun. Hoş geldin.
Hoş buldum İrem.
<laughs>
Teşekkürler davetin için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim kabul ettiğin için. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, heyecanlıyım podcast için.
<laughs> Ben de biraz heyecanlıyım.
<laughs> Ee, kısaca kendinden bahseder misin? Aysun Bolat kimdir?
Ee, Aysun Bolat şu an İstanbul'da yaşayan, burada çalışan bir U I U X tasarımcısı. Ee, İstanbulluyum zaten, burada doğup büyüdüm. Ee, ve e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Tasarımı okudum. iki bin on dokuzda mezun oldum. Ee, Aysun yani her zaman aslında tasarım okumayı isteyen biriydi. Bölüme çok severek girdim, isteyerek girdim. Böyle e, tercih listemde zaten sadece tasarım ve mimarlık vardı. Hani belki tutar diye böyle birkaç mimarlık vardı. E, çoğu endüstriyel tasarımcının olduğu gibi aslında. E, ve böyle küçüklükten beri de tasarım böyle ilgimi çekiyordu. Böyle, e, evde böyle bir şey olduğunda, tamir olduğunda falan böyle izliyordum. İşte kendi kendime oyunlar üretmeyi seviyordum. Kendi kendime maket yapmayı seviyordum böyle kağıtlardan, objelerden vesaire. Hani böyle içimde hep vardı ama e, işte lisede böyle sayısal okuyan bir öğrenciydim. İşte çalışkan bir öğrenciydim. İyi bir liseye gittim. Ve etrafımdaki herkes, e, tıp okumak istiyordu, işte mühendis olmak istiyordu ve herkes çok emindi ne istediğinden. Bu çok ilginç geliyordu bana o zamanlarda. Ve ben çok da bilmiyordum. E, çünkü aslında, e, hangi meslekler var onu da tam bilmiyordum. Yani birçok insan gibi aslında bu tercih dönemlerinde hakikaten çok zorlanıyor bence herkes. Ve, e, bir hocam endüstriyel tasarım diye bir bölümden bahsetmişti. Çok net hatırlıyorum. Böyle yürürken bahsetmişti. Konumunu bile hatırlıyorum. Böyle sınıfta nereden geçiyordu. O an aklımda kaldı ve e, tercih zamanı ben bu bölümü istiyorum dedim. Çok da bilmeyerek aslında hakikaten girerken de hani o mesleğin çok havalı gelebiliyor ama işte sektörde ne yaptığını da bilmiyor oluyorsun zaten.
Hı hı.
E, çok keyif aldım. Okurken de çok keyif aldım. E, zaten hani daha çok fiziksel ürün tasarımı bir bölümdü. E, yani orada da, e, böyle son sınıflara doğru, üçüncü, dördüncü sınıfta biraz biraz aslında hani sektörün değişmesiyle beraber e, U I U X, yani arayüz tasarımı olarak böyle hayatımıza girmeye başladı. Ama şöyle mesela bir fırın tasarlıyorduk. Fırının işte yeni yenilikçi bir fırın tasarlıyoruz. İşte kulbunu tasarlıyoruz. İçteki tepsiler nasıl olacak diye gayet, e, üç D renderlar alarak tasarım yapıyoruz ama buna artık yavaş yavaş arayüzler de eklenmeye başladı. Bu fırının bir de arayüzü var. Arayüz nasıl olacak sorusu doğdu. İlk defa orada karşılaştım ben. Başka arkadaşlar belki hani mezun olanlar neler yapıyor diye daha çok araştıran insanlar belki bu sektöre daha aşinaydı ama ben ilk defa orada, e, karşılaşmıştım ve aslında bu da tasarıma dahil orada çıkmıştı ortaya. Sonrasında da hani burada tam anlamlandıramamıştım. Hala ben mezun olduğumda gayet fiziksel ürün tasarımı yapacağım <laughs> diye okuyordum. Ta ki Service Design adlı bir ders açılmıştı. Tam ben mezun olmadan önce o dersle tanıştım. E, Service Design zaten biliyorsunuz hani daha kapsamlı bir tasarım, hani süreç tasarımından ele aldığımız ama bütün o araştırma metodlarıyla, U X Research metodlarıyla orada tanışmıştım ve hoşuma da gitti. Böyle bir alanın hani varlığı beni açıkçası sevindirdi. Çünkü hani endüstriyel tasarım, endüstri tasarımcıları olarak hani burada da yer alabiliyoruz e, seçeneği doğmuş oldu. Ve bu şekilde tanıştım. E, şimdi de devam ediyorum diyeyim.
Harika. <laughs> İkinci soruma cevap vermiş oldum bu arada.
<laughs>
Ee, nasıl bu tarafa kaydığını soracaktım ben de. Ee, aslında çok doğal bir şekilde gelişmiş yani zaten tasarıma ilgin varmış ve e, okuduğum bölümden dolayı da fiziksel olandan e, dijital olana geçtin diyebiliriz.
Evet, tam olarak öyle oldu.
<laughs> Peki e, şu an çalıştığın yer Karaca'da e, tasarımcı olmak nasıl bir şey? Neler yapıyorsun?
Karaca'da neler yapıyorum? İki buçuk yıldır buradayım.
Hı hı.
Ee, Karaca'da çalışmak güzel, oldukça güzel. Çünkü büyüyen bir yer. E-ticaret sektörü zaten büyüyor. Karaca'da kendi marka özelinde çok hızlı büyüyen bir yer. Globale açılan bir yer. Ee, zaten e, halihazırda fiziksel e, product ürettiği için, fiziksel ürünler ürettiği için e, bunların da farklı e, yan e, uygulamaları da olabiliyor. Örneğin işte I O T kullandığımız işte e, çay makinesinin e, ya da Air Pro Cook, e, Air Fryer'ın işte e, farklı bir app'i var. İşte o app'le kullanıcılar e, onlara uzaktan komut verebiliyor gibi farklı bir side app'i var. Bir yandan da hem web hem app tasarlıyoruz. Bir yandan da yurt dışına açılıyor. Ee, burada ben ilk başladığımda daha U X ağırlıklı bir e, aslında iş yoğunluğum vardı. Mesela orada Almanya'ya açılıyoruz. Almanya sitesi tasarlanacak. Türkiye sitesinden farklı. Orada farklı bir kullanıcı araştırması e, yapmak durumunda kalmıştık. Örneğin Alman kullanıcılarla ya da bizim e, kullanıcı profilimiz kimse aslında önce onu e, bulmak. Dolayısıyla onlara ulaşmak gerekiyor. Örneğin Almanya'da daha çok Türk kullanıcıların e, bizden alışveriş yaptığını gözlemliyoruz ve oradaki Türklere ulaşıyoruz gibi. E, bu şekilde aslında daha kullanıcılarla böyle birebir etkileşimde olduğum, e, daha çok araştırma metodlarını kullandığım e, bir dönem vardı. Şimdi biraz daha böyle hem U I hem U X yaptığım son bir yıldır daha e, çok böyle projelerde bulunuyorum. Ama dediğim gibi çok çeşitli. E, çünkü e, e-ticaret sektöründe olanlar zaten bilirler. E-ticaret sektöründe hem e-ticaretten gelen istekler oluyor, hem o markanın marka kimliğini oluşturan işte pazarlama olsun, strateji olsun, bu alanlardan bize talepler geliyor, yeni projeler geliyor.
E, hem Growth'un yenilikçi projeleri oluyor ve biz bunları aslında e, ortak paydada e, cevap vermeye çalışıyoruz. E, tabii ki zorlu da bir süreç çünkü hem e, e-ticaretin satış baskısı diye bir şey var. Yani gün sonunda o ürünü ne kadar sattınız, ne kadar ciro geldi gibi bir e, soru var ve siz de bir parçası olarak bundan sorumlusunuz tasarımcı olarak. Ama bir yandan sizin bir tane daha sorumluluğunuz var. O da o e, güvenilirliği sağlıyor olmak hala kullanıcıya. Tasarımınızla işte hani tamam indirim söylemeliyiz, işte kullanıcıyı app'e çekip satın almaya yönlendirmeliyiz ama bir yandan da çok boğmamalıyız onu. Bir yandan da o app'ten, o markadan hala keyif almasını sağlamalıyız. O markanın marka değerine zarar verdirtmemeye çalışmalıyız gibi. E, bu ikisi arasında aslında e, mücadele ettiğimiz zorlu ama keyifli bir süreç diyeyim ben. Bunu yaşıyorum şu anda.
Kulağa çok yoğun geliyor. <laughs> Öncelikle.
Evet, <laughs> yoğun bir yer.
<laughs> Peki e, şunu sormak istiyorum bu noktada. Daha çok U X tarafıyla başladım dedin yani e, Karaca'da. Şu an her ikisi de e, dedin. E, hangi taraftan daha çok keyif alıyorsun?
E, iki tarafı da seviyorum. İki taraf da kesinlikle birbirini besliyor zaten. Ama U X derim. Ben kesinlikle U X derim.
Evet.
<laughs> Çünkü e, yani U X yaparken aslında belki de okuduğum bölümden dolayı kullanıcıya direkt dokunuyor olmak, yani kullanıcıyı düşünüyor olmak bana çok keyif veriyor. E, Orada hani daha çok özellikle datadan beslendiğimizde bir dünya var. Yani bir data var. Kullanıcı kitlesi çok büyük. Bu kullanıcıların e, işte belli parametrelerde neleri tıkladığı, nelere daha çok baktığı, tıklarken nelerden zorlandığı, bunları araştırmak ve bu araştırmanın sonucunda ortaya çıkan problemlere çözüm bul- buluyor olmak, yani akışı buradan almak beni daha bana daha çok zevk veriyor açıkçası. Ama tabii ki bunun sonucunda hani U I yaparken de zevk alıyorum bunlara cevap verirken de, ama o ilk araştırma kısmı e, daha güzel bence.
<laughs> Anladım. Eee, Peki sence e, tasarımda en dikkat etmemiz gereken nokta ne?
E, tasarımda dikkat etmemiz gereken nokta, e, yani yine diğer cevaplarıma aslında ithafen hani kullanıcıyı düşünüyor olmak, hani e, bence en önemli nokta bu. Burada e, eğer elde edebileceğimiz bir bilgi varsa, geçmişten gelen bir yine data varsa, e, bir araştırma varsa o araştırmayı ilk başta hani bir masaya dökmek gerekiyor. Bu, bu araştırma bana ne söylüyor, neyi iyileştirebilirim? Bence bu çok önemli.
Hı hı.
E, bunun dışında e, yine keza kullanıcı profilini iyi tanımak gerekiyor. Yaş grubunu iyi tanımak gerekiyor. Hani kime e, yani yaş grubu daha yüksek bir kitlenizse bambaşka bir tasarım, daha genç bir kitle ise bambaşka bir tasarım ortaya çıkıyor.
E, ve dediğim gibi e, bence yine e, özellikle e-ticaretteyseniz o marka kimliğinizle satışı aynı potada, potada eritebilmek gerekiyor. Sizin tasarımcı olarak satıştan gelen talepleri e, süzgeçten geçirmeniz de gerekebiliyor ya da diğer birimlerden gelen talepleri. Çünkü aslında bütün hepsi sizde buluşuyor. Yani birçok yerden talep ve proje var ama kullanıcının gördüğü şeyi siz üretiyorsunuz. Bu anlamda herkesi çok iyi anlamak, on e, diğer birimlerle iletişimi kuvvetli olmak bence çok önemli. E, onlara tasarımınızı anlatıyor olabilmek de çok önemli. Çünkü e, bunu mesela pratik yaparak işte öğrendiğimiz bir şey. Siz bir tasarım yapıyorsunuz ama e, tasarımcı olmayan bir göz, e, bir paydaş iş yerinden bunu e, anlamayabiliyor. Bunun arkasındaki nedenleri göremeyebiliyor. Aslında sizin o arka planda verdiğiniz birçok e, ayağı yere sağlam basan karar var. Bunları e, detaylıca iyi anlatabilmek gerekiyor. Dolayısıyla aslında, aslında işinize uzaktan bakabiliyor olmak gerekiyor. Bir tasarımcı değil gibi. Bu anlamda bence hani bu böyle karmaşık, bu kadar hani büyük bir yapılanmanın içinde bu şekilde e, iyi bir tasarımcı olabilirsiniz gibi geliyor. Ben de yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek?
Eee, Peki sence e, gelecekte yapay zeka mesleğimizi ele geçirir mi? Gele, aslında çok gelecekte de değil yani ChatGPT şu an herkese e, <laughs> son sürümünü ücretsiz bir şekilde sundu ve çok korkunç şeyler yapılabiliyor.
Evet, kesinlikle sadece tasarım değil yani birçok sektör e, bu anlamda tehlike altında. Ben bu konuda biraz kararsızım. E, çünkü e, bir yandan evet, bir yandan belki bu kadar çok tasarımcıya gerek olmayacaktır. Fakat bir yandan da e, yeni sektörler ortaya çıkıyor. Mesela e, daha öncesinde hani teknoloji geçmeden önce e, akıllı saatler diye bir şey de yoktu hayatımızda. Ya da V R yoktu, A R yoktu. Yani bunlar da aslında yine teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan yenilikler. Dolayısıyla buradaki ihtiyaçlar da artıyor. Buradaki öğrenmeniz gereken, sizin uzmanlaşmanız gereken yeni yeni kanallar açılıyor. Yani bence e, çok e, olumsuz bir bakış açısı olur sonu getirmek. E, değiştiriyor diyebiliriz ama hani hakikaten değiştiriyor. Yani aslında bir tasarımcıya ne öneririz? Bir tasarımcıya kesinlikle bu e, değişimlerin farkında olmayı, bunlara adapte olmayı, yani sürekli öğrenmenin gerektiği bir meslektesiniz. E, buna göre geliştirmeyi öneririm kendilerine.
Yani yapay zekayı kullanabiliriz diyor demek istiyorum.
Kesinlikle kullanabiliriz. Kullanmayı iyi de bilmemiz gerekiyor. Böyle bir ihtiyaç doğuyor.
Hı.
Yani bugün hakikaten yapay zekayı kullanabilen tasarımcılar e, daha e, gelecekte tercih edilecek gibi görünüyor çünkü.
Evet. Peki e, bu alanı seçmek isteyen arkadaşlara bir önerin var mı?
Ee, önerim ne olabilir? Ee, yapay zekada kendilerini geliştirmek. <laughs> Bunun yanı sıra e, kesinlikle e, yani bu konuştuklarımızdan farklı olarak belki kritik almak diyebilirim. Hani e, bu hakikaten dediğim gibi farklı alanlardaki insanlarla işbirliği içindesiniz. Yani tek başınıza bir tasarım yapmıyorsunuz, bir sistemin içindesiniz. Dolayısıyla o sistemden gelen istekler oluyor, yorumlar oluyor. Bunlara açık olmak, bunları kişisel algılamamak gerekiyor kesinlikle. Hani benim de ilk başlarda iş hayatımın başlangıçlarında yaptığım yanlışlar aslında tasarıma yapılan bir yorumu mesela kişisel algılamak. Bunu yapmamamız gerekiyor kesinlikle. Daha işimizi geliştirmeye odaklanmamız. Zaten bir ekosistemin içinde herkes o işi daha iyi nasıl yapabilirim sorusuna cevap vermeye çalışıyorsa böyle algılamak gerekiyor yorumları da.
Evet, e, özellikle e, yani bu sektörde çok fazla yorum gelecek çünkü ve güzel bir noktaya değindin.
Kesinlikle.
<laughs> Buna hazırlıklı olunmalı diyelim.
Kesinlikle.
E, benim genel sorularım bu kadardı. Şimdi e, biraz o mu bu mu sorularıma geçeceğim.
Tamamdır.
E, eklemek istediğim bir şey var mıydı bu arada? Sormadım.
Yok.
<laughs> Tamam. E, daha fazla maaş mı, daha fazla özgürlük mü?
Ee, zor bir soru. <laughs> Ee, ya ikisi de demek isterdim ama sanırım Türkiye ekonomisinde ve Türkiye şartlarında <laughs> ben gayet materyalist olacağım <laughs> ve daha fazla maaş diyorum. <laughs> Ama tabii ki de e, kırmızı çizgiler olmalı bence.
Evet.
Kırmızı çizgim de var. Hani ne kadar e, ya maaş için ne kadar özgürlüğümden ödün verebilirim sorusunu da cevaplamak gerekiyor. Hani tükenmişlik sendromuna kaçmadan aslında o e, ne kadar emek verebilirsiniz? Kendinize de bir yandan yatırım yapmanız gerekiyor. Hem sağlığınıza hem psikolojik olarak sağlığınıza. Dolayısıyla kırmızı çizgilerim var ama e, şu an için en azından daha fazla maaş diyebilirim. <laughs>
E, canlı renkler mi, pastel tonlar mı?
E, yani canlı renkler deyince böyle aklıma mesela bir oyun sektöründe olsaydım daha iyi bileceğim bir alan örneğin.
Hı hı.
E, o sektörde de aslında deneyim kazanmayı çok isterim ileride ama şu an için pastel tonlar benim hani bildiğim, kullandığım e, tonlar daha çok.
Hı.
O yüzden pastel tonlar diyorum.
Mouse mu, touchpad mi?
E, mouse demek istiyorum. E, bir de burada kamu spotu <laughs> olarak e, ergonomik mouse demek istiyorum hatta.
Hı
E, bir kullanıcının ben e, pardon bir tasarımcının kesinlikle e, must'ı olması lazım. E, kendim de çeşitli hastalıklardan muzdaribim. E, o yüzden bunu önlemek için e, hatırlatmamız gerekiyor. Tabii ki kaçınılmaz olarak mousepad çok daha pratik. E, ben de kullanıyorum ama her yerde mouse'umu taşımaya çalışıyorum. Hatırlatıcı olsun diye mutlaka.
hı. E, dark mode mu light mode mu?
Hmm, Light mode yine e, light modu daha çok e, kullandığım için ve bildiğim için. Dark mode'un bazı usability sorunları olabiliyor. Yani herkes için olmaya uygun olmayabiliyor e, dark mode. E, ulaşılabilirlik anlamında bence kesinlikle light mode. Eğer bir dark mode bir app tasarlayacaksak muhakkak ki e, light modu olması şart diye düşünüyorum. Ama tabii ki de projeye göre e, dark mode kullanılabilir. Çok daha aslında tasarımı havalı gösteren bir e, mod ama light mode. Ben light mode tercih ederim.
E, peki freelance mi tam zamanlı mı?
E, bence bunun ikisinde denenmesi gerekiyor. Ben şu an tam zamanlı bir işte çalışıyorum. Freelance, tamamen freelance olmadım. Hiç böyle bir deneyimim olmadı. E, ve ileride böyle bir deneyimde olmak istiyorum. Çünkü o hani e, maaş mı özgürlük mü sorusunun cevabı olan şeyi freelance sağlayabilir. Hani biz e, yetkinliğimizi arttırdıkça e, bu şekilde yaşamak bence e, çok keyifli geliyor bana. Bu mesleğe şu an e, heyecanla devam etmemin aslında nedenlerinden biri de bu. E, böyle bir özgürlüğümüz var, böyle bir opsiyonumuzun olması. O yüzden e, freelance, fakat tamamen freelance de olmayabilir. Yani ekiple beraber olmayı da seviyorum. Özellikle daha böyle e, büyük bir ekibin parçası olmayı seviyorsanız, işte daha büyük bir e, şirkette çalışmayı seviyorsanız, o zaman kesinlikle hani tam zamanlı olmasa da hibrit çok daha güzel. Hani hakikaten o paydaşlarla beraber çalışıyor olmak çok güzel. Ki keza ekiple e, sadece iş değil, hani arkadaşlık sürdürüyor olmak da çok güzel. Yani ben de burada bunu yaşıyorum. Ekibimi seviyorum, onlarla çalışmayı seviyorum. E, yani hibrit kesinlikle e, ve daha ileride de freelance diyebilirim.
O zaman bir sonraki sorumu es geçiyorum. Takım çalışması mı tek çalışmak mı diye soracaktım.
<laughs> Evet, kesinlikle takım çalışması.
<laughs> Peki e, remote çalışmak mı ofisten mi?
Ee, remote çalışmak bence. Ee, yani İstanbul'da yaşadığım için de belki bu cevabı veriyorumdur. İstanbul'da e, trafik diye bir gerçek olduğu için ama e, ofisten, yani hibrit olduğumuz sürece aslında ofisten çalışmak da yine çok e, kötü olmayabilir ki keza demin de bahsettiğim hani fiziksel ortamda beraber olabilmenin e, yolu bu. E, ama evden çalıştığımda da e, kesinlikle çok daha rahat oluyorum. Yani özellikle masa başı iş yaptığımız için işte bazen esnemek çok büyük ihtiyaç olabiliyor ve bunu unutuyorum. Yani ofiste bunu unuttuğumu fark ediyorum mesela. Dik durmayı, işte daha böyle kendimi esnetmeyi, kolumu esnetmeyi vesaire. Evde bunu hatırlıyor oluyorum genelde. <laughs>
Ee, çok teşekkür ederim Aysun. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok sağ ol çağırdığın için tekrar.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ee, kendine çok iyi bak. İlerleyen zamanlarda tekrar karşılaşmak dileğiyle diyelim.
Umarım. Ben de öyle. Hoşça kal.
O zaman hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kal.